5 Mayıs Pazartesi 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjinin dorukta olduğu bir gün var. İçinizdeki ateş sizi yeni başlangıçlar yapmaya teşvik ediyor. İlişkilerinizde daha cesur adımlar atabilir, duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyebilirsiniz. Fakat aceleci olmamaya dikkat edin. Sabır, hedeflerinize ulaşmada kilit rol oynayacaktır. Ayrıca iş ya da kariyer konularında dikkatli olmanız gereken detaylar söz konusu. Projelerinizi gözden geçirirken küçük ama önemli noktaları atlamadığınızdan emin olun. Bugün dikkatinizi toplamak ve işleri organize etmek için ideal bir zaman. Kendi içsel gücünüzü keşfetmek için meditasyon veya spor yapmayı deneyebilirsiniz. Bu, enerjinizi dengelemeye yardımcı olacaktır. Son olarak sosyal çevrenizle olan etkileşimlerinizde yargılayıcı olmaktan kaçının. Empatiyle yaklaşmak, ilişkilerinizi güçlendirecektir. Unutmayın, sevgi ve anlayış en büyük güçlerinizdir. Bugün Boğa burcunun enerjisi oldukça dengesiz olabilir. İçsel huzurunuzu bulmak için biraz zamana ihtiyacınız var Darya. Sakin bir alan yaratmak, meditasyon yapmak veya doğada vakit geçirmek size iyi gelecek. Mali konularda dikkatli adımlar atmalısınız. Harcama yapmadan önce iki kez düşünmekte fayda vardır. Para akışınızı daha iyi yönetmek, kendinizi güvende hissetmenize yardımcı olacaktır. İlişkilerde ise iletişim önemli bir rol oynuyor. Sevdiklerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için samimi bir sohbet yapabilirsiniz. Duygularınızı dile getirmekten çekinmeyin. Bu, ilişkinizi derinleştirecektir. Genel olarak bugünü içsel huzurunuzu bulmaya yönelik bir yolculuk olarak değerlendirin. Kendinize karşı nazik olun ve ihtiyaçlarınıza kulak verin. Sevgili ikizler, bugün zihninizde birçok düşünce ve fikir dolaşacak mümkün. Sosyal etkinlikler ve iletişim odaklı alanlarda kendinizi oldukça enerjik hissedeceksiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek veya yeni insanlarla tanışmak için mükemmel bir zaman. Ancak fikirlerinizi paylaşırken dikkatli olmalısınız. Anlaşılmadığınızı hissedebilir ve bu da gerginlik yaratabilir. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Sakin kalmaya çalışın ve karşı tarafın fikirlerine de açık olun. Öğleden sonra kişisel projeler veya hobi alanlarınızda yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. İçsel motivasyonunuz yüksek, bu yüzden elinizdeki fırsatları değerlendirin. Unutmayın, değişim ve yenilik her zaman iyidir. Bugün kendiniz için bir şeyler yapmayı ihmal etmeyin. Bugün yengeç burçları için duygusal derinlik ve içsel huzur arayışı öne çıkıyor. Ailevi bağlarınızı güçlendirmek için güzel bir gün. Sevdiklerinizle geçirilecek zaman sizi oldukça rahatlatacak ve mutlu hissettirecek. Ayrıca finansal konularda daha dikkatli olmanızda fayda var.
Harcamalarınıza göz atmak için kendinize bir süre verin. Kesinlikle önceliklerinizi belirlemek sizi gereksiz stresten koruyacak Bosi. İş hayatınızda da yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Taktiksel düşünme yeteneğiniz sayesinde karşınıza çıkan zorlukları kolaylıkla aşacaksınız. Kendinize güvenin, başarı yolda. Bugün gökyüzünde Aslan Burcu'nu destekleyen olumlu enerjiler hakim. Özellikle yaratıcı yeteneklerinizi sergilemek için harika bir gündesiniz. Sanatla uğraşan aslanlar için ilham verici projelerin ortaya çıkması mümkün. İlişkilerinizde ise kalp kırıklıklarından kaçınmak için iletişiminizi güçlendirmeniz gerekebilir. Duygusal olarak kendinizi açık bırakmak, sevdiklerinizle aranızdaki bağı kuvvetlendirebilir. Kariyer alanında ise yeniliklere açık olmanız sizi beklenmedik fırsatlarla buluşturabilir. Bugün, otorite figürleriyle yapacağınız görüşmelerde kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü fikirleriniz değer görecek. Genel olarak enerjinizi pozitif bir şekilde yönlendirmeye çalışmalısınız. Kişisel hedeflerinize ulaşma konusunda kararlılığınızı koruyun, başarı sizi bekliyor. Bugün Başak Burçları için bünyelerindeki detaycılığı ön plana çıkaracak bir gün. İş yerinde veya günlük yaşamınızda küçük ayrıntılara dikkat etmenizde fayda var da. Yaptığınız işlerin kalitesini artırmak için en ince detayları bile göz önünde bulundurmak önem kazanacak Gonca. İletişim alanında ise ikna kabiliyetiniz sayesinde başkalarını etkilemekte zorlanmayacaksınız. Arkadaşlarınız veya iş arkadaşlarınızla yapacağınız tartışmalarda mantıklı ve yapıcı önerilerde bulunabilirsiniz. Kendinizi ifade etme konusunda oldukça başarılı olacaksınız Anka. Ayrıca sağlık konularına yönelik de gözden geçirme yapmanız gereken bazı durumlar söz konusu olabilir. Yaşam düzeninizi gözden geçirip sağlıklı beslenme ve spor alışkanlıklarını güçlendirmek için harekete geçmek isteyebilirsiniz. Kendinize yönelik bu tür yatırımlar uzun vadede size büyük fayda sağlayacak. Bugün terazi burçları için denge arayışının ön plana çıkacağı bir gün. Kendinizi kararsız hissetmeniz muhtemel, bu nedenle önemli kararlar almadan önce düşünmekte fayda var. Sosyal ilişkilerinizde uyum sağlamak için biraz daha çaba göstermeniz gerekebilir. Ayrıca estetik ve sanat konularına yönelmek size ilham verebilir. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak için bir proje üzerinde çalışmak veya bir hobi edinmek iyi gelebilir. İletişim becerilerinizin artacağı bu dönemde sevdiğiniz insanlarla daha derin sohbetler yapma fırsatı bulabilirsiniz. Gün sonunda ruh halinizin hafiflemesi ve hayata daha olumlu bakabilmeniz için küçük bir yürüyüş yapmayı düşünebilirsiniz. Doğa yürüyüşleri zihninizi açmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, dengeyi bulmak her şeyin anahtarıdır. Bugün Akrep Burcu için yoğun ve tutkulu bir gün olabilir. Duygusal derinliklerinizde gezinebilir ve içsel dünyanıza daha fazla odaklanabilirsiniz. Bu durum, ilişkilerinizde bir anlayış ve bağ güçlenmesine yol açabilir. Karşılaştığınız zorluklar sizi daha güçlü kılacak fırsatları da beraberinde getirebilir.
İş hayatınızda hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir gün. Bir projeye olan tutkunuz, ekibinizle olan işbirliğinizi güçlendirebilir mi? Duygusal zekanızı kullanarak etkili iletişim kurma yeteneğiniz, önemli bağlantılar oluşturmanıza yardımcı olacak. Sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini hissedebilirsiniz. Kimseyi ilgilendirmeyen duygusal yükler üzerinde düşünmek yerine, kendinize zaman ayırmanın yollarını bulun. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri bu süreçte size iyi gelecektir. Kendinizi ruhsal olarak beslemek için yaratıcı faaliyetlere yönelmekte fayda var. Yay burçları için bugün, özgürlüğe olan tutkunuz ön planda. Farklı deneyimlere açık olmanız yeni fırsatların kapısını aralayabilir. Arkadaşlarınızla planlar yaparak eğlenceli vakit geçirebilir, sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz. Ancak ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Aceleci davranışlar sizi istenmedik durumlarla karşı karşıya bırakabilir. İş hayatında yaratıcılığınız sizi bir adım öne taşıyabilir. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin, bu sayede hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. İlişkilerde ise sevdiklerinizle açık iletişim kurarak samimiyetinizi pekiştirebilirsiniz. Bugün kendinize vakit ayırmayı da unutmayın. Kişisel gelişiminiz için yapacağınız aktiviteler ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek onda. Günün sonunda hayatınızdaki küçük şeylerin önemini bir kez daha hatırlayacaksınız. İçsel huzurunuzu sağlamak adına doğayla iç içe olmak, zihninizdeki tüm belirsizlikleri ortadan kaldıracaktır. Bugün oğlaklar için verimli bir gün Onga. İş ve kariyer konularında gerçekleştirmek istediğiniz hedeflere bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Yenilikçi fikirler üretmek, iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirmek için harika bir zaman dilimi var. Aynı zamanda kişisel ilişkilerinizde de dikkatli olmalısınız. Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman aranızdaki bağı kuvvetlendirecek işende. Duygusal derinliklere inmekten çekinmemelisiniz. Bu, ilişkilerinizi zenginleştirecektir. Sağlığınıza dikkat etmekte fayda var da. Fiziksel aktivitelerinizi ihmal etmeyin. Yürüyüş yapmak veya açık havada spor yapmak size iyi gelecek. Unutmayın, ruhsal ve bedensel dengeyi sağlamak önemlidir. Günün sonunda birikmiş işlerinizi gözden geçirip geleceğe dair planlar yapmanız size motivasyon katacaktır ya. Hedeflerinizi netleştirin ve başlamak için gereken cesareti kendinizde bulun. Bugün Kova burçları için yenilikçi fikirlerin öne çıktığı bir gün. Küçük grup aktiviteleri ve sosyal etkileşimler yaratıcılığınızı besleyecek fırsatlar sunabilir. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin, çünkü başkalarının bakış açıları size yeni ufuklar açabilir. Ayrıca her zamanki sıradışı yaklaşımınızı sergileyerek çevrenizdeki insanlara ilham verebilirsiniz. Ancak duygusal konularda daha duyarlı olmanıza yol açabilecek bazı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Kendinize ve duygularınıza karşı nazik olun. Bazen içsel düşüncelerimizi dinlemek, başkalarına açılmanın önünü açar. Wow.
Son olarak günün ilerleyen saatlerinde beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Bu haber, kariyerinizle ilgili olumlu bir gelişme ya da kişisel hayatınızda bir değişim olabilir. Fırsatları değerlendirmekten çekinmeyin. Hayatın akışına uyum sağladığınızda karşınıza çıkan sürprizler sizi mutlu edebilir. Bugün Balık burcu için duygusal derinliklerinizi keşfetme zamanı olun. İçsel samimiyetinizin artacağı bir gün geçirebilirsiniz Malya. Hayalini kurduğunuz projeler için ilham kaynakları bulmakta zorlanmayın Tunga. Sosyal çevrenizle kuracağınız iletişim sizin için fazla önemli hale gelebilir. Bu nedenle insanlarla bağlantı kurma fırsatlarını değerlendirin. Romantik ilişkilerde ise duygusal bir bağ kurmak için uygun bir dönemdesiniz Songo. Sevdiğiniz kişiyle yapacağınız samimi bir sohbet aranızdaki bağı güçlendirebilir. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Kalbinizin sesine kulak vermek sizi daha iyi hissettirecektir. Sağlık açısından ruhsal ve fiziksel dengeni sağlamak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmayı düşünebilirsiniz. Bu tür aktiviteler günün yoğunluğundan uzaklaşmanızı sağlayacak ve enerji seviyenizi yükseltecektir. Unutmayın, içsel huzurunuzu korumak dış dünyayla sağlıklı bir denge kurmanıza yardımcı olacaktır.